Dostlarım, Kripto Para Anlatıyor kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda Shiba Inu'nun Shibarium projesindeki son gelişmeler neler, güncellenmiş belgeler ve yeni zincir kimliği hakkında her şey olacak dostlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz dostlar ve hızlıca videoya geçiyoruz. Shibarium adlı Katman iki blockchain projesi hakkında Shiba Inu topluluğu arasında son zamanlarda birçok söylenti ve iddia ortaya çıktı. Bu söylentilerden bazıları Shibarium Linea test ağı ile aynı olduğu yönündeydi. Bu nedenle Shibarium geliştiricileri PuppyNet adlı test ağı için seçtikleri zincir kimliğinin Linea test ağı ile aynı olmasının tesadüfi olduğunu açıkladılar. Ancak bu açıklama bile bazı Shiba destekçileri arasında hala endişe yarattı ve proje hakkında daha fazla bilgi talep edildi. Sonunda Shibarium geliştiricileri güncellenmiş belgeler ve PuppyNet için yeni bir zincir kimliğini duyurdu. Bu gelişmeler Shiba Inu topluluğu arasında büyük bir heyecan yarattı. Güncellenmiş belgeler Shibarium'un gelişimindeki son durumu açıklamakta ve projenin özellikleri hakkında ayrıntılı bilgi vermektedir. Ayrıca PuppyNet için yeni zincir kimliği yedi yüz on dokuzda duyuruldu ve bu da Shibarium'un Linea test ağından bağımsız olduğunu gösterdi. Shiba influencerları arasında popüler bir isim olan Lucia Shib, Shiba geliştiricilerinden birinin belgelerinin hazır olduğunu ve ayrıca yeni belgelerin de paylaşılacağını açıkladı. Bu nedenle Shiba destekçileri Shibarium projesinin ilerlemesine dair daha fazla ayrıntı bekliyorlar. Sonuç olarak Shiba Inu topluluğu Shibarium projesinin gelişimine yönelik söylentilere karşı açıklık getirildiği için çok mutlu ve umutlu. Shibarium projesi Shiba Swap gibi Shiba Inu ekosisteminin bir parçasıdır ve Shiba Inu token'ının değerini arttırması beklenmektedir. Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız on dolar kazanıyorsunuz dostlar. Şu anda piyasada en düşük komisyonu alan borsa dostlar. Yani Binance, Gate nokta i o diğer borsa, borsalardan daha az komisyon alıyor. O yüzden bu borsayı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel airdroplar yapıyorlar dostlar. Dostlarım kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.